Geçtiğimiz günlerde yeni iPhone modellerinin tanıtımı yapıldı. Canlı yayınlanan tanıtımda iphone 12, iphone 12 mini, iPhone 12 Pro ve iPhone 12 Pro Max tanıtıldı. Çoğu teknoloji severler yeni iPhone modellerini beğense de kimileri de çok bir özelliğin eklenmemesinden ve gizli fiyat artışından dolayı şikayetçi. Her neyse, bunları tartışacak değiliz. Asıl konumuz olan yeni iPhone modellerinin batarya performanslarına değinelim. Herkes yeni iPhone'ların özelliklerine ve tasarımlarına odaklanmışken günümüzde telefonlar için oldukça önemli olan iPhone'ların pil ömründen kimse bahsetmemiş. Tabii ki Teknotacı farkı diyerek bizler bu videoda yeni iPhone modellerinin pil performanslarından bahsedeceğiz. Apple her ne kadar yeni iPhone modellerinin batarya kapasitelerini açıklamasa da resmi web sitesi üzerinden batarya kullanım sürelerini paylaştı. Açıklanan verilere baktığımızda telefonların bir günü rahatlıkla çıkardığını söyleyebiliriz. Öncelikle iphone 12 mini'den başlayalım. iPhone 12 mini küçük bir telefon olduğu için başlarda pil konusunda tereddüt etsek de bizleri yanıltmayı başardı. Şimdi ise iPhone 12 mini telefonun pil kullanım sürelerine bakalım. iPhone 12 mini video oynatma 15 saate kadar, online video izleme 10 saate kadar, ses çalma 50 saate kadar. iphone 12 mini modelinin açıklanan batarya kullanım sürelerine baktığımızda küçük bir telefon için yeterli sürelere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca bu süreler iPhone XS Max ile aynı ve iPhone SE'den ise 2 saat daha uzun. iPhone 12 video oynatma 17 saate kadar, online video izleme 11 saate kadar, ses çalma 65 saate kadar. iPhone 12 modeline baktığımızda ise kullanım sürelerinin biraz daha yükseldiğini görüyoruz. Öte yandan bu rakamların geçtiğimiz yıl tanıtılan iPhone 11 modeli ile aynı olduğunu belirtelim. iPhone 12 Pro video oynatma 17 saate kadar, online video izleme 11 saate kadar, ses çalma 65 saate kadar. iPhone 12 Pro modeline baktığımızda ise kullanım sürelerinin iPhone 12 ile aynı olduğu görülüyor. Bir önceki modele göre kıyaslama yapacak olursak bu süreler iPhone 11 Pro ile neredeyse aynı. iPhone 12 Pro Max video oynatma 20 saate kadar, online video izleme 12 saate kadar, ses çalma 80 saate kadar. En güçlü model iPhone 12 Pro Max'in kullanım süresi serinin diğer telefonlarına göre oldukça iyi. Apple her ne kadar açıklamasa da bu modelde en yüksek bataryanın kullandığını tahmin etmek hiç de zor değil. Ayrıca iPhone 12 Pro Max için açıklanan batarya sürelerinin iPhone 11 Pro Max ile aynı olduğunu belirtmekte fayda var. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda yeni iPhone modellerinin pil kullanım sürelerinden bahsettik. Sizce bu yeni iPhone modellerinin pil performansları yeterli mi? Ve yeni modeller hakkında düşünceleriniz neler? Gelin yorum kısmında hep birlikte tartışalım. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.